Naci. Naci.
Safiye, sana tek bir şey soracağım. Karşımdaki sen misin, başkası mı? Annen mi o? Oradaki annen mi? Eğer öyleyse sana kızmayacağım Safiye, söz veriyorum. Çünkü halledeceksin. Biliyorum. Doktor iyi gelecek. İyileştirecek biliyorum.
Annem yok. Benim.
Ha. Sensin demek.
Benim.
Peki. O zaman çabucak şu yüzükleri tak o parmağına.
Sakın Safiye.
Takamam. Takmayacağım Naci. Kusura bakma.
Kusur mu diyorsun sen buna? Bu son nokta Safiye, son nokta. Bunun dönüşü olmaz. O yüzden tak şunları parmağına hadi. Bak Safiye, bizim aramıza kıtalar girebilir. Tamam mı? Hastalıklar girebilir. Hayaletler girebilir. Ama sen bizim aramıza giremezsin Safiye. Ben hepsiyle savaşırım. Ama sana gücüm yetmez Safiye. Anlıyor musun beni? Seni yenemem ben Safiye, yenemem seni. Benim aynı tarafta olduğumuzu bilmem lazım. Bizim için savaştığını bilmem lazım Safiye.
Bizim için savaşmıyorum ben. Senin için savaşıyorum Naci. Sana bir şey olmasın diye, zarar gelmesin diye. Ben onu takarsam sana zarar gelecek, anlamıyor musun?
Ben asıl ne zaman ölürüm biliyor musun Safiye? Sen bunu parmağından çıkarttığın zaman ölürüm. Ve ölümüm de senin elinden olur. Bunun böyle olmasını mı istiyorsun Safiye?
Gördük gördük. Nasıl ölüyor senin için. O kadın da bunu teselli ediyor herhalde. Ah yazık.
Naci, Gülben'in bebeği benim yüzümden ölüyordu. Tamam mı? Ben onu eve aldım diye ölüyordu. O yüzden o yüzüğü al git buradan. Gelme buraya. Anahtarı da bırak, gelme buraya, git. İyisin zaten.
Ne demek o ya? Nasıl iyisin?
Gördüm işte. İnsanlarla iç içesin. Hayat dolu, normal insanlarla evlerine rahat rahat girip çıkabileceğin.
Ne insanları Safiye? Ben seni istiyorum ya, seni istiyorum. O yüzden tak şunları hadi. Tak.
Takmayacağım.
Takacaksın Safiye. O saçma sapan sesleri dinlemeyeceksin. Beni dinleyeceksin, bizi dinleyeceksin. Kalbinin sesini dinleyeceksin ve bunları takacaksın.
Takmayacağım, hayır.
Ya sen beni delirtmek mi istiyorsun ya Safiye? Ben de mi delireyim istiyorsun? Birlikte mi delirelim? Tamam ben varım. Birlikte delirelim. Ama annen neredeyse söyle bana, ona bir çift lafım var. Çünkü onun yüzünden takmıyorsun bunu. O çıkarttırdı sana bunu, biliyorum.
Buradayım. Konuş hadi. Ne duruyorsun? Konuşsana. Yalancı sahtekar seni.
Naci git buradan. Git buradan, uzak dur buradan.
Bak Safiye, ben sabrının sonundayım. Çünkü ben de insanım ya, ben de insanım. Ben her gün o pencereden buraya bakıyorum Safiye. Sana bakıyorum, seni görüyorum ama yanına gelemiyorum. Sana dokunamıyorum. Saçlarına dokunam... Saçlarına kıyıyorsun, gıgımı çıkaramıyorum, sesimi çıkaramıyorum. Benim tek avuntum bu. Bunların sende olması. Ne olur bunu benim elimden alma Safiye. Ne olur alma bunu benden. Benim tek avuntum bu.
O yüzüğün hakkını vermeyen sen değilsin. Onu seni bırakıp giderken düşünecekti.
Sen bırakıp gittin beni.
Bırakmadım Safiye.
Bıraktın.
Mecbur kaldım, bırakmadım Safiye.
Bıraktın.
Bırakmadım Safiye.
Ben onu takarsam bırakmak zorunda kalacaksın. Sadece beni değil. Ya- yaşamayı da.
Safiye, eğer ölmüş olsaydım bu yüzüğü parmağından çıkarır mıydın, çıkaracak mıydın?
Hayır.
O zaman beni öldü say, bunu parmağına tak.
Aman ya bırak. Madem ecelini istiyor, tak gitsin. Mezarına koyarsın artık.
Mezar yok, mezar yok. Eceli yok, eceli falan gelmedi. Yok ne olur git buradan ne olur Naci. Naci git buradan, yalvarıyorum git artık.
Safiye! Ben ölmedim ya! Ben ölmüyorum, yaşıyorum ben, sağlıklıyım. Buradayım, karşındayım. Senin için dirildim, geri döndüm, geldim. Sen beni niye duymuyorsun? Sen beni niye görmüyorsun? Beni gör artık, beni duy.
Ölecek o. İnanma ona. Gitti. Hep gitti. Başkasına gidecek. Yine gidecek. Hep gitti. Hep gidecek.
Yeter artık be. Bağırmayın yeter artık. Rahat bırakın beni ya. Bağırıp duruyorsunuz sürekli.
Abla.
Bağırmayın. Sesinizi duymak istemiyorum artık. Yeter.
Abla, abla sakin ol. Tamam, tamam, tamam.
Yeter.
Geçti, geçti. Korkma, tamam mı?
Rahat bırakın beni. Git siz git.
Tamam.
Safiye, Safiye.
Hemen defolup gideceksin buradan. Görmüyor musun halini?
Korktu. Ben değilim o.
Senin yüzünden bu hale geldi o. Gayet iyiydi. Ne söylüyorsan artık ona iyi gelmiyor. Git şimdi.
Gitmiyorum ya. Gitmiyorum. Ne yapacaksın?
Git dersin gitmez, kal dersin kalmaz. Sen ne biçim adamsın be? Kafayı mı yedireceksin bize?
Sakın karışma. Tamam mı? Sakın karışma.
Safiye. Safiye'm bak. Bağırmıyorum. Sakinim. Gideceğim ben, tamam. Biraz konuşup seninle gideceğim. Üzmek istemiyorum seni ama bak. Takmasan da bunlar sende kalsın. Çünkü hatırladığında pişman olacaksın biliyorum. O yüzden bunlar sende kalsın.
Ha. Söyle gitsin buradan. Gitsin buradan. Gitsin buradan.
Yeter artık. Hemen çık git buradan.
Karışma dedim sana! Karışma dedim. Bir durun, bir rahat bırakın bizi. Bir durun. Zaten ayırdınız. Şimdi durun. Annen de dursun. Sen de dur, tamam mı?
Annem mi onu bu hale soktu? Yoksa sen mi? Bir düşün bence. Bana bak. Doktoru dinle ve ondan uzak dur. Eğer durmazsan yemin ediyorum ben seni uzaklaştırmasını bilirim.
Safiye. O yüzükleri tekrar takacaksın. Yeniden. Biliyorum. Eminim. Biliyorum. Sen de oraya iyi bak. O kuş orada olduğu sürece bize hiçbir şey olmayacak. Sen de emin ol. Tamam mı? Hiç korkma. Ve ben bir gün bu kapıdan normal bir adam gibi senin kocan olarak içeri girmeden ölmeyeceğim. Yemin ediyorum ölmeyeceğim. Senin elini tutup o orman evine birlikte gitmeden ölmeyeceğim Safiye.
Biz ikimiz o orman evinde birlikte yaşlanacağız. Biliyorum ben bunu. Biliyorum. Herkes de böyle bilsin. Herkes de bunu böyle bilsin.
Abla, mecbur değilsin. Hiçbir şey için mecbur değilsin.
Mecbur değilim. Değilim.